Arkadaşlar ben Mehmet.
Ben Osman. Şimdi Efekaan'a bir şaka düzenleyeceğiz. O şimdi ofiste melodika çalıyor. Ses de buraya geliyor nasıl bağırıyorsa. Şimdi biz oraya çıkacağız.
Şurada gizli kameramız var.
Oraya çıkacağız. Orada gizli kameramız var ama görmek de biz bile göremiyoruz. Biz bile göremiyoruz. Şey, biz oraya saklanacağız ve o melodika çalarken onu korkutacağız. Arkadaşlar şimdi gizli kameranın yanına yanına e, yanına demişim. Biz şimdi saklanmamız gerekiyor. Hadi bay bay.
Ben buradan çekeceğim, tamam.
Lan! Geleyim mi? Bunlar nerede la? Nefes.
<laughs>
Ağzına sıçayım.
Haberin yoktu değil mi?
Orada gizli kamera var. Kamera şakası.
Aa, arkadaşlar bu da böyle bir
Ben buradan nasıl ineceğim? Şuradan atlayayım. <laughs>
Arkadaşlar bu da böyle bir şaka videosu oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun sonunda like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek